Maddeyi oylamanıza sunuyorum. Kabul edenler?
Kütahya İl Özel İdaresi'nin bütçesi belirlendi. 2021 yılı için bütçe 155 milyon lira olarak açıklandı.
Bağlı H cetvelinde gösterilen miktarlar üzerinden ödenecektir.
İl Genel Meclisi Başkanı Musa Yılmaz Başkanlığı'nda yapılan toplantıda hazırlanan yatırım bütçesi ilçelerdeki ihtiyaçlara göre ve yatırım planına göre hazırlandı. Belirlenen bütçe meclis üyeleri tarafından oy birliğiyle kabul edildi. İl Genel Meclisi Başkanı Musa Yılmaz, bütçenin büyük kısmının tarım ve turizm için ayrıldığını söyledi.
Bütçemizin %50'sini yatırımlara ayırdık. Yatırım olarak planladık. Bu çok önemli bir rakam. Bütçe içerisinde en büyük payı yasa gereği Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ayırıyoruz. Onun haricinde bu seneye özel en fazla artış yaptığımız iki müdürlük, birisi Tarım Müdürlüğü, İl Tarım Müdürlüğü, birisi de turizme yönelik ayırdığımız paylardır. İl Tarım Müdürlüğü'ne 6 milyon gibi bir rakam ayırarak, tamamı hibedir bunun. Şu ana kadar büyük bir rekor seviyede ödenek ayırmış olduk. 2,5 milyon gibi bir kaynağı da yine Murat Dağı, Aizone ve Koca Yayla'ya ayırmış bulunuyoruz. Bu da turizme ayırdığımız bir kaynak. Toplamda 8,5 milyon gibi bir kaynağı buralarda harcayacağız.
İl Özel İdare'nin yürüttüğü çalışmalara destek olmaya çalıştıklarını belirten Vali Ali Çelik, Kütahya'nın gelişimine katkı sunacak bütçenin oluşturulmasının sevindirici olduğunu söyledi.
Bütün organlarıyla, karar organı, yürütme organı, işte İl Genel Meclisimiz, Genel Sekreterliğimiz her aşamasını vaziyet ederek herhangi bir sıkıntı olmadan koordinasyon çerçevesinde yürütülmesine vaziyet etmek bizlerin en büyük sorumluluğu. Bunun bir tarafı hem personel konusu, bir tarafı bütçe konusu, kaynak oluşturulması konusu. Bütün bu aşamalara elimden geldiğince destek olmaya, sizlerin yürütmüş olduğu faaliyetlere etkinlik katmaya çalışıyoruz. Daha üretime dönük alanlarda Kütahya'nın gelişimine katkı sunacağını düşündüğümüz istihdam oluşturma potansiyeli olan alanlara kaynak ayırma imkanı oluştu. Onları da bütçeleştirilmiş olmanın bizler açısından da sevindirici olduğunu ifade etmek istiyorum.